Ne oldu?
Şimdi burada diyor ki her sıranın başındaki şekildeki taranmış bölge çıkar bölge çıkarıldığında oluşacak şekli bulalım. Bulduğunuz şeklin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Gel bakalım buna.
Gel bakayım buna.
Hangisine buna? Şimdi mesela burada buradaki şekil çıktığı zaman çıktığı zaman bu çıktığı zaman bu üçünden hangisi oluyor?
Sana buna.
Hangisi olur?
Ben bunu böyle yapmışım.
Evet ama bize onu sorma. Evet sen onu kareye dön, yamuk yapmışsın. Şimdi diyor ki bize buradaki şekilden bu, bu yukarıdaki kısmı çıkardığımız zaman hangisi oluşuyor? Bak bunu çıkardım buraya bak. Bunu çıkardığım zaman hangisi bunlardan hangisi oluşuyor bak bakalım. Bunu böyle elimle koydum, kapattım. Hangi şekil oluştu? Göster bakalım. Evet, işte onu işaretliyorsun. İşaretle bakalım. Onu işaretliyorsun. Evet, o kutucuğu.
Sonrasını boyayacağım mı?
Evet, kutucuğu işaretliyorsun. İşaretle bakalım kutucuğu. Kutucuğu işaret, tamam. Şimdi diğerine bakalım. Tamam, <laughs> işaretledin yeter. Şimdi sıra bunda.
Hayır, ışığa geçmedi.
Tamam, sıra bunda. Burada yine bunu çıkardığımız zaman hangisi oluyor? Bunu işaretle bakalım. Evet, işaretle bakalım onu. Evet. Bunu kapattığımız zaman o çıkıyor. İşaretle bakalım onu da. Deniz Alp solak. Sol <laughs> eliyle yapıyor. Tamam, diğerine geçelim. Oldu o da. Sıra bunda. Sıra bunda. Şimdi bunu kapattığımızda, bu şeklin bunu kapattığımız zaman bunlardan hangisi oluşur?
Bunlardan hangisi daha hızlı? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Onu dün yaptık. Şimdi buradasın. Senin dikkatin dağılmasın. Buradasın Deniz Alp. Bunu kapattığın zaman, kapat bakalım bunu. Şurayı kapattığın zaman bunlardan hangisi oluşuyor? Evet. İşaretle bakalım onu da. Evet. Şimdi son olarak. Şimdi parça bütün ayırmayı öğreniyoruz. Bu zarf değil mi? Bu zarftan buradaki parçayı çıkardığımız zaman bunlardan hangisi oluşacak? Evet, o oluşacak. Onu da işaretliyoruz. İşte bitirdik.
Tüm ödevleri bitti mi? Şu olmasın o.
Evet Deniz Alp, aferin. Parça bütün. Bunlardan hangisi hızlıydı? Bir de onu bakalım. Hızlı ve yavaşı bulalım değil mi? Yavaş giden hayvanları söyleyelim mi? Bir de.
Hı?
Bunda ne diyor?
Salyangoz.
Salyangoz yavaş gider değil mi? Başka yavaş giden var mı?
Burada ne diyor?
Bebek.
Salyangoz hızlı gidebilmesi için ona ne eklerdin? Çizerek gösterelim diyor. Ne çizebilirsiniz?
Roket.
<laughs> Roket mi çize olabilir? Roket çizebilir. Çiz bakalım.
Tamam, roket çiziyoruz.
Sen de çiz roketini.
Oo, roket çizebilirmişiz hızlı gitmesi için. Ama üstüne mi şuradan da bir ip yapmanız lazım. Bağlamanız gerekiyor. Roket çiziyorlar şu anda. İple bağlayın ki yoksa roket kendisi uçar. Hı, oradan bağlayın ki düşmesin. Hı. Deniz Alp, sen bir şey eklemek ister misin? Tekerlek de koyabilirsiniz değil mi? İniş yaptığı zaman bari yuvarlanmasın. Hmm. Salyangozun hızlı gitmesi için Gökalp ne yaptı?
Roket.
Roket yaptı. Deniz Alp ne yapıyor? Peki.
Salyan.
Tekerlek yapıyor salyangozun ayaklarına. O da bir yöntem değil mi?
Aha.
Bitti mi?
Bitmedi daha. Roketi detaylandıracağım.
Burada parça bütün buradaki parçayı çıkardığımız zaman buradaki bölüm oluşuyor. Buradaki parçayı çıkardığımız zaman burası oluşuyor. Buradaki parçayı çıkardığımız zaman hangisi oluşuyor? Alttaki kısım oluşuyor ve bu buradaki parçayı çıkardığımız zaman da burası oluşuyor. Evet. Şimdi salyangozumuz hızlı gitmesi için Gökalp, Gökalp
Daha bir şey yapacağım. Daha bir şey yapacağım.
roket yaptı. Deniz Alp da ayaklarına ne koydu? Sa tekerlek koydu.
Pembe.
Hı. Ne yapıyor? Kask mı taktı? Gökalp kafasına ta- kask taktı. Pembe bir kask. Ne yapsın başka abi oraya Deniz Alp?
Güvenlik için telsiz.
Güvenliği. Ne yapıyorsun?
Güvenliğimiz için telsiz yaptım.
Güvenliği için telsiz, kafasına bir kask.
Şuraya da bir tane kalp yaptım.
İnerken, iniş yaparken rahat insin diye tekerlek. Evet, roketimiz havalanıyor. Deniz Alp, sen ne yapıyorsun? <laughs> Diye uçuyor.
Bakın bana. Bit. Şimdi fırlayacağım. Uy, bitti.
<laughs> Diye.
İniş yaptık.
Sen ne yaptın buraya? Bir de kalp mi yaptın? Kalp yapmışsın. Sen ne yaptın?
Hayır. Hayır. Biz çarptığımız zaman bu ne yaptım çünkü bu da bir ışık yaptım ki çok benim
Ha, ışık yaptın. Işık yaptın ki çarpmasınlar değil mi arkadan?
hayır.
Ha, değil mi? Işık yapmış oraya arkasına.
Bir tek arkasını neden ışık yaptım söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü çarpınca bir tek Tek ayağın sönüyor buradan.
Alarm sönüyor. Anladım. Alarm söndüğü için. Peki şunu da yapalım, bitirelim.
Anne polis arabada gibi.
Polis arabası gibi değil mi? Na, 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 na diye ışık yanıp sönüyor. Buraya dikkat edin, tehlikeli geçebilir diye değil mi? Tehlikeli olabilir diye. Peki buna gelin. Buradan hızlı ve yavaşı öğreneceğiz. Şimdi motosiklet mi yoksa e, motor mu hızlıdır? Hızlı. Motor hızlıdır. Burada bebek mi hızlıdır, koşucu mu hızlıdır? Evet, onu dün çalışmıştık. Onu da hatırlıyorsun hala. Evet, bugünkü dersimizi bitirdik.